Sırada mavi fincanımız var. Mavi renk huzur ve sakinliği temsil eder. İnşallah e, fincanımız da bize huzur verici şeyler gösterir. Güzel dilekler, güzel niyetlerle fincanımı sizler için açıyorum. Uzun süredir bazı sıkıntılar içerisindesiniz. Boşanmış ya da bunun e, mücadelesini veriyorsunuz. Eşiniz vefat etmiş de olabilir. E, burada bir e, nal var ama şöyle bir durum var, ters bir nal. Yani eğer bu düz açılmış olsaydı çok şanslı biri ya da şansınızın çok açılabileceğini söyleyebilirdim. Ama ters açılan bir nal, bu da şanssızlık anlamına gelir. Yani hayatınızın her noktasında şanssızlıklar ya da sorunlar yaşamak. Yani işlerinizi bir türlü yoluna ya da rayına sokamamak. Beklenmedik sürekli sorunlarla karşılaşmak. Tabii ki e, burada bunun nedeni var. Böyle e, bakın burada kalpler var. Küçük küçük kalpler. Bunlar da ters açılmış. Ve şurada bir e, S harfi var, M harfi var, T harfi var. Hatta belki e, N harfi de olabilir. E, bu S beş rakamı da olabilir. Yani aslında e, belki e, biraz geçmişe beş aydır ya da bir e, beş yıl belki de hayatınızda olan bir insanı gösteriyor. Yani e, bu insan özellikle e, bu eşinizle ya da ailenizle sorun yaşadığınızda e, karşınıza çıkmış. Sizin bu duygusal boşluğunuzdan çok iyi yararlanmış. Zaten daha önce de sizi e, çok iyi tanıyormuş. Hani konuşması, tarzı, size yapıcı gelmesi, hani ne bileyim e, söylemleri sizi çok böyle rahatlatıcı ya da ferahlatıcı. Hani e, başta o kadar güzel duygular, hisler beslemişsiniz ki bu kişiye inanmak zorunda kalmışsınız yani. Zaten içinizde de bir duygusal boşluk vardı. Yani yaşayamamak, birçok şeyi eksik yaşamak, aşkı eksik yaşamak, aile hayatını eksik yaşamak, işte e, kocadan ya da sevgiliden yana şans bulamamak, e, ne bileyim e, işte buna benzer şeyler. Ve bu zamanda ya da bu dönemde bu insan karşınıza çıkmış ve bir anda bütün hayatınızı değiştirmiş. Belki biraz böyle e, ilişkiniz gerçekten çok iyi gitmiş. Yani gerçekten bu kişiyle olmaktan, beraber olmaktan çok keyif almışsınız. Ama zaman geçtikçe ya da birbirinize alıştıkça kopmalar başlamış. Yani aslında kopmalar da şu şekilde. Yani e, bu kişi sizin üzerinize söz sahibi olabiliyor. Nedir? Sizin hayatınıza karışabiliyor, yemeğinize karışabiliyor, içtiğinize karışabiliyor, gezdiğinize karışabiliyor. Hatta paranıza, ailenize, çocuklarınıza kadar karışabiliyor. Ama sorun şurada. Yani bu kişi dedim ya, sizin boynunuza belki e, ipi geçirdi. Bir şekilde sizi kontrol ediyor. Ama siz ona hiçbir şekilde müdahale edemiyorsunuz ya da karışamıyorsunuz.
Ya da buna müsaade etmiyor. Hani ben yaparım ama sen beni sorgulama. Neredeyim sorma ya da ne yapıyorum sorma. Çünkü bu kişinin e, evli olabileceğini söylüyor. Yani aslında siz bir sıkıntıdan, bir beladan hani kurtuldum derken, rahatladım derken burada aslında farkında olmadan başınıza bir bela daha aldınız. Yani e, bu insanın, dedim ya başta her şey güzeldi ama e, işte dediğim gibi bu insanın bağlı olduğu bir hayat var ve bundan da maalesef ki kopamıyor ya da uzaklaşamıyor. Belki defalarca hani e, size belki ayrılacağım ya da boşanacağım ya da işte buna benzer şeyler söylemiş olabilir ama bir türlü bunu yerine getirmemiş. Ama adamın tabii ki doğruluk payı da var. Nedir? Kendi ailesinde ya da kendi hayatında mutlu değil, huzurlu değil. Yani e, o da e, eşiyle ya da sevgilisiyle sürekli sorunlar ya da sıkıntılar yaşıyor. Bir ileri bir geri hayat yaşıyor. Ama uzaklaşamıyor, ama kopamıyor. Belki de hani onu oraya bağlayıcı nedenler var. Çok kez denemiş ama uzaklaşmak ya da işte e, o evi terk etmek ama bunu başaramamış. Belki burada hani orada da gösteriyor kara bir şeyler var. Yani e, belki de eşinin hani bazı e, büyü tarzı bir şeyler yapmış olabileceğini, onu evden uzaklaştırmamak için ya da kaçırmamak için e, bazı şeyler yapmış olabileceğini de burada görebiliyoruz. Ama dediğim gibi e, burada adamı e, bu kişinin sizi sevmediğini söyleyemem. Gerçekten seviyor. Ama şu an için kesinlikle hani e, nedir boşanmak ya da işte benzer bir düşünce ya da durum içerisinde değil. Ve e, şöyle hani durum da devam ediyor. E, dedim ya sizin üzerinize hakimiyet kurabiliyor ama sizin onun üzerinize onun üzerinde hakimiyet kuramıyorsunuz. Yani hayatına karışamıyorsunuz. E, böyle de bir zor durumunuz var. Hani merak ediyorsunuz ne yapıyor, ne ediyor, gerçekten söylenenleri doğru mu? Ama doğru. Ama maalesef ki burada hani fazla da bir yapabileceğiniz bir şey maalesef ki yok. E, çünkü ayrılma da ayrılamıyorsunuz. Uzaklaşma da uzaklaşamıyorsunuz. Sanki yani her şeyi biliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki lan bu adamla zaten bir sonum yok. Bu adamla zaten hani bir türlü yapamıyoruz. Ama kopamıyorsunuz da. Yani aslında bunun sebebini belki siz de bilmiyorsunuz. Yani ben bu adamdan ne istiyorum? Zaten hani hayatında biri var, kendi yolu var. Niye ben kopamıyorum? Niye uzaklaşamıyorum? Niye kendi yoluma bakamıyorum? Niye kendi yolumu çizemiyorum diye.